Selam arkadaşlar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. 0.64 faiz oranıyla konut kredisi çekmek ne kadar mantıklı? Size ne kadar getirisi var, ne kadar götürüsü var? Ev alırken sizden çıkacak paralar, bankanın keseceği paralar, eksper parası, cartı, curtu hepsini bir yıl ertelemeli nasıl olur? İşte faizler ne kadar, taksitler ne kadar, aylık ödeme ne kadar olacak? Hepsini tek tek ele alacağız. Kafanıza yatan varsa, yatan olursa benim anlattığım her şeyi göze alarak bir ev alabilir. Ama bankaya gitmeden ve bu işlere girmeden önce karşınıza çıkacak bir sürü sıkıntılar, bir sürü ekstra masraflar var. Bunlara değineceğim. Haydi başlayalım. Şimdi 3 tane bankamız var. Devlet Bankası. Herhangi birine gittik. Sıramızı bekledik. Sıraya girdik. 2 saat sıra bekledik. Geldi sıra. Buyurun ben kredi çekeceğim. Buyurun. Ne ev kredisi. Konu 0.64. Ver kimliğini kardeşim. Al buyur. Ne iş yapıyorsun? İşte şu iş. Maaşın ne kadar? Bu kadar. Tamam, sana kredi veririz. Ne kadar istiyorsun? Alacağın ev ne kadar? Şimdi burada önemli. Kaçtan hesaplayalım? 300 binden hesaplasak. 300 bin. Ya da 300 olmasın, daha fazla olsun, tam rakam çıksın. Şimdi ben 340 olsa tam rakam çıkacak herhalde, anladığınız gibi. 340'a, 340 bine bir tane daire satın alacağım. Değil mi? Şimdi banka diyor ki bana bir teminat lazım. Bana bir 50 bin bankaya yatır. Tamam diyorsunuz. Arabayı satıyorsunuz hemen. Hemen ucuzdan gitti araba. Sattık. 50 bin peşinat bulduk. Bankaya yatırdık. 50 bini bankaya yatırdık. 50 binimiz var bizim. 340'tan çık, 290 bine ihtiyacımız var. 290 bin TL'ye ihtiyacımız var. Evi alabilmemiz için. 340'da ev ya. Aslında 290'dan daha fazla ihtiyacımız var. İleride anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bayağı bir masraflar çıkıyor çünkü. Şimdilik 290'a ihtiyacımız var diyelim biz. Dedik ki 300 ver bana. Zaten en fazla 300 falan veriyor. 300 bin çıkarsa ver bana. Tamam mı? 300 bine başvurdum. Her şey eksperin elinde arkadaşlar. Alacağınız eve bir eksper gönderiyor banka. Eksper evin metrekaresine bakıyor. Brüte değil, nete bakıyor bu arada. İşte çevresinde okul, hastane, işte market vesaire vesaire. Evin değerini eksper belirliyor. Şimdi evin değerini bu müteahhitler, emlakçılar, satıcılar kim bilmiyorum 340 bin dedi. Eksper geliyor, diyor ki bu ev 280 bin eder kardeş. 280 bin TL'den fazla etmez bu ev. Eksper raporunu hazırladı, bankaya sundu. Bankada sana 280 bin eder dediği için 280 bin trink çıkarıp vermiyor. 280 binin %90'ını veriyor en fazla. Yani 10 çık 10 çık 7 daha çık kaç? 80 70 60.
252. 250 de düz hesap. Bana 250.000 TL banka kredi çıkarttı. Ben 300.000'e başvurdum. Aslında 300.000 de çıkabilirdi. 300.000 de çıkabilirdi ama eksperler evin değerini genelde düşük gösterir her zaman. Çünkü 340 binlik ev zaten 340 bin değil. 0.64 faiz oranı olunca evin fiyatları arttı. Eksperler bunu biliyor zaten. Olduğu değeri gösteriyor genelde. 280 bin gösterdi. Belki de daha düşük gösterecek. Daha düşük gösterirse size %90'ı ne kadarsa, mesela 250 dedi bu eve. 250'nin %90'ı ne yapar? 10 çık, 10 çık, 20, 5 çık, 25. 225 TL çıkar bu sefer. Yani 250 bin dedi sana eksper senin evine. Sana 225 bin kredi çıkar. Yani her şey eksperin elinde. Burada eksper bizim eve 280 bin dedi. Buradan yürüyoruz şimdi. 340 bin ev alacağız değil mi? 280 bin dedi. Bize 280 bin dediği için 250 bin kredi çıktı. 250 bin kredimiz hazır. Ben bunu almıyorum, tamam vazgeçtim dediğiniz anda trink eksper parası böyle mi yazılıyor bilmiyorum. Türkçe'de yazılabilir. Eksper parası sizin bankaya yatırdığınız 50 binin içinden gidiyor. Bu bölgeden bölgeye 1400'den başlıyor. 1000, 800, 700 bu civarlara kadar düşüyor. Eksper fiyatı, eksper parası yatırdığınız teminattan kesildi. Sen krediye başvurdun. Kredi banka sana eksper gönderdi. Evin alacağın eve, alacağın eve eksperi gönderdi. Eksper senin istediğin fiyattan düşük bir fiyat verdi. Sen evi 300 alacaksın. Dedi ki eksper bu ev 250, sana 225 kredi çıktı. Sen evi alamıyorsun, vazgeçtin. Çünkü kredi çıkmadı sana. Ama bu kadar para gitti. Çöp. Onun için burada birinci tuzak budur. Eksper parası. Çoğu kişi eksperin verdiği ücretten dolayı kredi çıkmadığı için kredi çekemedi ve eksper paraları boşa gitti. Şimdi gelelim ikinci duruma. Tamam. Bize 200, 340 aldık. 280 dedi. 250 binimiz çıktı. Hazır. Kaç kaldı geriye? 50, 90 liramız kaldı. 50 de burada 40 liramız kaldı. Yani 250 çıktı, 50 de var. Bizde 300. 300 liramız oldu. 40'ı da bir yerden bulduk. Bankanın verdiği parayı ve benim paramla beraber 300 bin var. 40'ı da bir yerden bulduk. Eşten dosttan. 340 bini tamamladık. Evet, 341 TL'miz var şu an. Evi alacağım. Ev. Ver abi. Ver evi. Ver evi. Dur. 340 bin ev mi olur? Dur bakalım. Bir önce biz hesabımızı görelim diyor. Şimdi evi emlakçıdan aldığını farz edelim. %5 oranında sizden emlakçı bedeli talep ediyor bu. Yani %5 diyorum pardon. %2 oranında sizden para talep edecek. 300 bine sattıysa evi yani 2, 4, 6 milyar 5'e bağlarsınız. 5000. 5000 emlakçıda gitti. Sonracığıma 340 bine alacağınız evin tapu harcı var arkadaşlar. Bunu internetten, internet tarayıcısına tapu-harcı.hesaplama.net sitesine girerek alacağınız evin fiyatını girerek tapu harç bedelini karşınıza çıkartabilirsiniz. Biz girelim şimdi. Şurada 340 bin yazalım. Hesapla dedik. Bakın burada alıcının ödeyeceği tapu harcı %2 6800, satıcının ödeyeceği tapu harcı %2 6800. Bunun ikisini de siz ödüyorsunuz. Toplam 13.600. Yani aslında devlet alıcı ve satıcıdan ayrı ayrı alıyor ama Türkiye'de ikisini de alıcı ödüyor arkadaşlar. Bunu 13.600'ü 340 bin liralık evde 13.600 bir masraf çıktı. 13.600 de 13 diyelim, düz hesap olsun. 13.000 tapu harcı var. Şimdi bankanın olayına gelelim. Banka bize 250 bin verdi değil mi? Şimdi bu 250 binin içinden bizim paramızla beraber 300 bin. Bankada 300 binimiz oldu. Onaylanan krediyle birlikte. 300 binin içinden aylık aktif faiz bilmem nedir, ekspertiz ücretidir, yıllık efektif yıllık faiz oranıdır, ipotek tesis ücretidir, ne bileyim DASK'ıdır, yıllık sigortasıdır. Bunları toplu istiyorlar genelde. Toplu yaptırmak daha maliyeti düşürüyor. Toplu olduğu için işte 4000 falan tutuyor. Yani toplamda 8, 9, 10 bin işte evin değerine göre 8 bin diyelim biz buna. Hatta 13 olduğu için 7000 de diyebiliriz. 7000, 20 bin olsun. Toplamda banka sizden 7000 TL masraf kesiyor. Masraf. Bankadan işte carta curta dediğim gibi ekspertize, sigortasına, DASK'ına, işte ipotek tesis ücretidir, tahsis ücretidir, bilmem ne faizdir, odur budur. Sizden 7000 lira kesiyor toplamda. Belki daha fazla olacak ama altına kesinlikle düşmeyecek bu. Emin olun. En az tutarı yazdım ben buraya. 20-25 bin oldu. 25 bin cebimizden havaya, yani daha ev almadım. 340 bin liranın üstüne 25 bin daha koyduğum zaman 340, 350, 365, yani benim 340 bin liraya alacağım ev tapu masrafı, banka masrafı ve emlakçı bedeli. Emlakçıyla anlaşmazsanız sıkıntı olmaz ama çoğu artık emlakçıda. Emlakçı bedeli dahil 365 bin liraya denk geliyor. 250 bin kredi çektim. 50 bin bende vardı başta. 300 bin yaptı toplamı. 250 bin kredi çektim. 50 bende vardı, 300 yaptı. 40 sağdan soldan buldum. 340 ama 340 da yetmedi evi almama. Benim evi almam için en az 365 bin TL'm olması gerekiyor. Kredi hesaplamaya gelelim. Faiz bir yıl erteleme yalanına gelelim. Şurada yerimiz var. Şuraya sığabiliriz galiba. Evet. Şimdi arkadaşlar açalım. Ziraat Mobile. Kredi hesaplayacağız arkadaşlar. Kredi hesaplamanız için illa bankaya gitmenize ya da banka müşterisi olmanıza gerek yok. Bu niye açılmıyor? Yani buradan ne kadar kredi çekip de ne kadar tutar kredi aylık masrafı ödeyeceğinizi size direkt göstereceğim. Bankaya gitseniz de direkt ne dedi? Sunucudan uzun bir süre cevap gelmedi. Bankaya gitseniz de direkt size bu fiyatları verecek. Emin olabilirsiniz.
Şimdi giriş yapmamıza gerek yok. Müşteri olmamıza gerek yok. Tamam mı? Bakın burada mobili indirdik. Ziraat mobili indirdik telefonumuza. Giriş yapmamıza gerek yok. Tekrar söylüyorum. Banka müşterisi olmanıza da gerek yok. Burada hesap makinesi var. Buraya girdik. Kredi hesaplama var. Girdik. Bakın burada tüketici ürün paketi, taşıt ürün paketi, konut ürün paketini seçiyorum. Buraya 250 bin mi çekecektik biz? Aynen, bize 250 bin vermişti eksper. 250 bini seçtim. Şuradan 0.64 yapabiliyorum ben bunu. Değiştirebiliyorum. Ve vadeyi 180 aya çekiyorum. 180 ay 250 bin 0.64 faiz oranıyla 2 milyar 343 TL. Yani 250 bini 180 ay 15 sene yapıyor bu arada 180 ay. 180 ay 250 bini 2 milyar 343,18 TL taksitle aylık ödeyeceğim. 15 sene. Şimdi erteleme işi nasıl oluyor? Bakın istediğiniz rakamı yazabilirsiniz. Ondan önce söyleyeyim. Buraya 300 bin yazabilirsiniz. İşte 200 bin yazabilirsiniz. Bu rakam birebir doğrudur arkadaşlar. 0.64'te bu kadar ödeyeceksiniz ayda. 180 ayda. Yani bankaya gidip de işte ben ne kadar öderim 0.64'ten şu kadar çeksem. Hiçbir şey bankanın elinde değil arkadaşlar. Her şey eksperin elinde. Yani banka size şu kadar istiyorum, şu kadar vermiyor. Eve gönderiyor eksperi. Eksper eve ne kadar değer biçerse onun %90'ı kadar size kredi çıkıyor. Kredi almaya uygunsanız, maaşınız, bodronuz vesaire bunlar yetiyorsa, kendinize güveniyorsanız, kredi puanı yüksekse bir sıkıntı olmadan eksperin belirlediği ev fiyatının %90'ı kadar size kredi çıkabiliyor. Ama kredilerinizin aylık taksidini buradan hesaplatabilirsiniz. Gelelim bir yıl aldatmacasına. Ben 15 sene kredi ödeyeceğim. 15 sene 180 ay. Diyorum ki bir yıl erteleyeceğim ben. Borç aldım sağdan soldan, onları ödeyeceğim bir yılda. Adam bana diyor ki bir yıl erteleme şu şekil oluyor kardeş. Bir yılda ödeyeceğin 2 milyar 343 12 ayla çarpıyor. 2 milyar 343 çarpı 12 ay. Bir yıl yapıyor yani. Çarpalım hemen. 2 milyar 343 çarpı 12. 28 milyar 116 TL yapıyor. 28 milyar 116. Şimdi bu 128 milyar 116 TL'yi kalan 14 yıla bölüyor. Yani siz ben 15 yıl artı 1 yıl erteledim, 16 yıl kredi ödeyeceğim diyemiyorsunuz. Yine 15 yıl kredi ödeyeceksiniz ama 1 yıl erteleyecek sizi. O ertelediği 12 ayın parasını kalan 14 seneye bölecek. Yani 180 aydan 12 ay çıkar 168 ay. 168 aya bu 28.000 TL'yi bölecek. Ama nasıl bölecek? Tabii ki faizle bölecek. Yani 28.000 TL bölü 168 ay. Normalde 167 lira aylık eklenmesi lazım benim bir yıl ertelediğim krediye. Yani 2 milyar 343 liraya 2 milyar 343 liraya 167 lira eklenmesi lazım.
2 milyar 343 artı 167. Yani toplam 2 milyar 500 ödemem lazım. Normalde 2510 TL ödemem lazım ertelediğim zaman. Ama tabii ki bu da faize biniyor. Toplamda 2567 TL ödettiriyor bana. 2510 yerine 2567. Yani 57 lira da bir sene ertelediğim için 14 sene, 14 sene çarpı 57 TL daha fazla ödüyorsunuz. Bu da ne yapıyor? 57 çarpı 168 ay 9 milyar 750. 10 milyar. Yani bir sene ertelediğimde fazladan 10 milyar daha para ödemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Şeyi hesaplayalım. Toplamda ne kadarmış mesela? 2 milyar 510, pardon. 2 milyar 347, 2 milyar 347, 180 ay 422, 422 TL, 432 TL ödeyeceğiz bir yıl ertelersek. 432 bir yıl ertelemeli. Yani ertelemeli kredi hiçbir kar sağlamıyor arkadaşlar. Bunu söylemek isterim. Aklınızda kalan soru olursa yorumlara yazın lütfen. Teşekkürler.